İyi akşamlar. Ee, şimdi diyelim Diyarbakır Otogarı'na indiniz. Çevre ilçelere gideceksiniz. İlçe otobüs hareket saatleri şu anda bu gözüktüğü gibi. Buradan bakabilirsiniz. Ee, burada en çok kullanılan Ergani, Silvan, Bismil, Dicle, Hani buralara gidebilirsiniz. İlçeden kalkış saatleri bunlar. Daha doğrusu Diyarbakır ilçe otobüslerinin kalktığı saatler bunlar. Ha diyelim ki bunları kaçırdınız. Zaten ha burada hareket eden minibüsleri görüyorsunuz. Kaçırdınız. Ee, ne yapıyorsunuz? Hemen geliyorsunuz. İlçe terminalinin yanında bulunan e, il terminali var. Hemen yan yana zaten. Şöyle devam ediyorsunuz, yürüyorsunuz. Zaten ilçe dolmuşlarını görüyorsunuz. Burada Diyarbakır'ın tüm ilçelerine kalkan dolmuşlar hatları burada. Şimdi akşam gördüğünüz gibi en son saat sekizde gözüküyor. Otobüsünüz geç geldi, hatta hava yoluyla geldiniz, ilçelere gidemediniz. Buraya geldikten sonra hemen yan tarafına yürüyerek, arası fazla yakın zaten, hemen iki dakikalık yürüme mesafesi, takribi iki yüz üç yüz metrelik mesafesi var. Hemen geçişle beraber il terminaline geçiyorsunuz. Hop hemen hızlı hızlı buradan merdivenlerden iniyorsunuz. Hop geldiniz. Evet, burası da Diyarbakır İl Terminali. Hop şöyle hemen çevreyi göstereyim. Güzel. Güzel Diyarbakır'ın terminali. Temiz, güzel bir yer. Hop buradan girişinizi yaptınız. Hemen geldiniz. Zaten otobüs firmaları falan hepsi burada. Görmüş olduğunuz gibi. Mesela ben geç saatte geldim şu anda. Ee, buradan farklı bir ilçeye gideceğim. Gidemedim. İlçe dolmuş hareket saatleri bittiği için. Hemen geldik. Buradan il terminaline giriş yaptık. Burada birçok e, otobüs firmaları var. E, Diyarbakır'dan Antep, Urfa, Adana tarafına giden otobüsler var. Ve hatta e, Malatya, Kayseri, yani yukarı doğru çıkan otobüs firmaları bulunmakta. Dediğim gibi alan böyle, geniş böyle. Hemen şöyle etrafını göstereyim. Görmek isteyen arkadaşlar için. Yolda kalmayın. Diyarbakır'da ulaşım kolay. Bölge yerlerine falan her tarafa otobüs var. İl terminali. Buradan rahatlıkla her tarafa geçiş yapabilirsiniz. Hop. Dediğim gibi bak buradan Diyarbakır, diğer ilçelere. Hemen şöyle hemen hızlıca içeri de göstereyim. Hop.
Diyarbakır'ın ilk terminal merkezi burası. Burada oturup dinlenmek için yerleriniz var. Kapalı bir alan. Yazın sıcak olur. Dışarısı daha serin. Dışarıda oturma yerleri var. Karnı, karnınız acıkırsa atı, aparatif bir şeyler alabileceğiniz ve yiyebileceğiniz bir şeyler var. Hediyelik alırsanız hediyelik alma yerleriniz var. Böyle ufak, kendince güzel olan, yolda kalmayacağınız, günün hemen hemen her saate ulaşım imkanı olan yer burası. Hop. Ay. Kalabalık. Birazdan dokuz buçuk otobüslere bineceğim ben de. dokuz buçuk otobüsüyle de gideceğim ilçeye doğru gidiş yapacağım. İyi akşamlar diliyorum. İyi eğlenceler, hayırlı yolculuklar.